Ne görüyorsunuz şimdi? Bakın yukarıdan atladı şimdi. Uyandı. Harekete bakın. Yukarıda yatıyordu. Aşağıya atladı. Niye saklanıyorsun? Ha görsünler seni. Saklanma hadi. Ben senin yatağın mıyım? Şuna bak ya. Ya bunu bir tek bu yapıyor. Karamel. Karamel. Utangaç da bir de. Bir de utangaç da. Saklanıyor. Kaçışın yok. Seni çekeceğim videoya. Patiler de altta çalışıyor. Ne oldu? Korktun mu? Kim uyandırdı seni? Karamel. Fıstığım. Karamel. Kim uyandırdı seni? Takıldın değil mi? Patisi takıldı. Tırnak takıldı. Hı. Saklan saklan. Aman saklan. Daha gir. <laughs> Oh. Keyif senin keyfin. Bir gözde kapalı.
Ne istiyorsun? Taramaya devam mı? Çok mu hoşuna gitti? Bak sana bakıyorlar sana. <laughs> Ne? <laughs> Sana bakıyorlar sana. Ne? <laughs> Yeter. İş yapacağım. Yeter. Tamam, birazdan mola vereceğiz. O zaman tekrar seni kaşırım. Tamam mı? Hadi şu işi bitireyim.